Merhaba arkadaşlar. Yaptığımız icat videolarına devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ege. <clears throat>
Bugün sizlere asansör yapımını göstereceğim.
Çok şık bir şey. Baturalp yaptı.
Çok hızlı çıkıyor.
Evet.
Ege neredesin?
Ben çıkıyorum yukarı. Baturalp sen de çık. Böyle sağ tıklayanda gördüğünüz gibi asansör gibi çıkıyor.
Hiçbir şey. Şimdi yapımına geçelim istersen Batu.
Evet.
Tamam.
Hemen yanına yapabilirim.
Şimdi abi bir düz bir alan bulalım. Ya hemen yanına yapalım. Onunki gibi. Ben şu yine
Tek. Bir. Arkadaşlar böyle yapamadık derseniz, yani biz anlatamadık da, yani yapamazsanız videonun altına yazın.
Biz daha iyi anlatırız.
Skype'den konuşarak size yardımcı olabiliriz.
Evet arkadaşlar, istediğiniz herhangi bir bloğu alıyorsunuz.
Yüzünle başlıyor. Böyle. Şuraya bir tane koyayım. Kaç adım oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bu arada dikkat.
Böyle altına merdiven koyduk ki ben bunu kırmam gerekiyor çünkü buna bizim sağ tıklayabilmemiz için. Onun için de bunun aşağı düşmemesi gerekiyor.
Evet. Yani böyle düşmemesini sağlıyor anladığınız kadarıyla. Yoksa ben kapatırım, sen oraları karışmayın. Evet. Yağmur yağmaya başladı.
Yine aynı şekilde hep aynı sistem.
Evet. Full aynı şekil yaparak istediğiniz kare giderek.
İstediğiniz kadar çıkartabilirsiniz. Bunu yer altında maden bulduğunuzda yaparsanız hem daha hızlı çıkmanıza yarar.
Evet. Daha iyi olur.
Bence çok 10 numara olur.
Evet.
Burada bir sorun oluyor, böyle sıkışıyorsunuz bazen. Bakın. Hemen de
Bak.
Oluyor. Ben zaten kendime göre. Batu, oyunun sesini kısın arkadaşlar, rahatsız olacak. Daha iyi anlat. Tamam. Daha iyi oldu benim için de herkes için.
Evet. Mesela arkadaşlar, bazı arkadaşlar sorun yaşıyor. Mesela
Çıkamıyor. Böyle inmek zorunda kalıyor. İnerek böyle oluyor. İnmek zorunda da kalmıyor aslında. Kırarak falan girebiliyor. Bunun için Baturalp arkadaşımızın bir çözümü var. Şöyle nerede orası? Ha. Şuraya bastım, şuraya sağ tıkladığımı gördüğünüz gibi çıkıyorum. Evet. Asansör yapımı bu kadar arkadaşlar. Ev yapmak isterseniz de şu yandan attırabilirsiniz. Hatta biz ev yapalım mı?
Yok, o kadar da değil. Video boşuna uzar.
Yani siz yapın. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar.
Bir dahaki videoda görüşmek